Allah!
Aa! Herkese merhaba arkadaşlar. Yine harika bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Buse Duygu, Roblox Kralı ve Necati ile birlikte Jenga oynayacağız. Harika bir Jenga oyununa hazır mısınız?
Evet.
Hazırız dostum.
Hazırız.
Bakın karşıda Çilek var ve bize bir şeyler fırlatıyor acımasızca. Çilek!
Hi.
Çilek bak alnımın çatından vur bana. Hadi.
Tamam.
Hadi fırlat.
Hadi. Hadi bekliyorum. A!
Allah! Arkadaşlar şu araya atlayalım.
Maviş.
Buse yar kafalarını şunların.
Anam!
Ha?
Ya uzaya bir şey diyeceğim.
Ana!
Ben uzaya fırladım uzaya.
Arkadaşlar öldüm ya ben.
Oh.
Ha, zıplattım sizi.
Vallahi ya.
Acaba ne attın ya? O son vuruş var ya çok fenaydı.
Aynen. Gito!
Bakalım Gito bize neler fırlatacak.
A!
Ne oluyor be?
Gito!
<laughs>
Aşağı düştüm yanlışlıkla.
Bir şey atmadım ki daha. Bir sakin ol Böcük abi.
Ya, bir şey oldum, bir sevindirik oldum böyle Gito bana vuracak diye.
Hoplayarak eğleniyordum ben.
Ana!
Gito rampayı ayarlamaya gitti arkadaşlar. Çünkü yüksekten atıyordu. Ha?
İnce ince ayar yapıyor kanka.
Aa, Çilek ne ara öldün?
Ben de öldüm.
Hopluyordum böyle vurdu.
Ben de düştüm.
Hayret bir şey ya.
E vuracağım tabii, Allah Allah, ne yapacağım?
Arkadaşlar bakın buradan bir şeyler atacak. Hop. Hayır, hayır ölmeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Kararlıyım.
Milim milim kurtardı kanka.
Aa, ölmüyor bu kız ya.
Evet.
Evet canım ölmüyorum. Niye acaba?
Maviş kazan.
Maviş.
Kazanayım kazanayım aynen arkadaşlar. Yenemesin Gito.
Lan niye ölmüyorsun?
Maviş. Seni tutuyoruz.
Canım arkadaşlarım burada bakın.
Hadi Maviş.
Canlarım. Aa!
Ana! Alnının çatından vurdu vallahi.
<laughs>
Son sesi canlarım oldu.
<chuckles> Evet, aynen canlarımla gitti. Şimdi sıra kimde?
Aa! Arkadaşlar şimdi ben mi atacağım yani?
Evet, hadi Maviş.
İnşallah.
Heh, en sevdiğim.
Bek
<laughs>
Hadi, hadi bak böyle bakıyorum sana bak, selam veriyorum.
Atamaz ki. Ay büyüyordu.
Emin misin canım?
Evet, alttan vuruyor.
Atamaz ki.
Bir de atamaz ki diyorlar ya arkadaşlar.
Maviş beni vuramaz.
Şunlara gününü göstereyim de görsünler.
Maviş beni vuramaz.
Alın bakalım.
Atamaz ki.
Ne ne alın, ne alın?
Arkadaşlar çok kaşındılar bunlar ya.
Kaşıntı tuttu kanka.
Vay.
Nasıl atmak ya?
Aşağı atladım.
Hadi Maviş hadi.
Sabırsızlanma Gito, öleceksin.
Gito buraya gel.
<laughs>
Öldüm.
Aa, Böcük abi öldürdüler.
Öldürdü.
Böcek gibi ezdiler Böcük abimi.
Aynen kanka ya.
Pelerini havada kalmış.
Gidip rampayı biraz indirmem gerek. Hop. Hemen şöyle yapalım. Rampa in. Hmm. Şimdi görersiniz siz. Evet. Fırlatıyorum.
Helal be,
Kim gitti?
Aa.
öldük.
Gito'ya bakın arkadaşlar. Gito şurada, Çilek de şurada, görüyor musunuz? Alın bakalım canlarım.
Aa!
Milim kurtardılar.
Hayır.
Böcük abi bir daha vurdu.
<chuckles>
Böcük abi ikinci kere öldü.
Hop.
Aa!
Gito, Gito da öldü. Ne yaptın
Alın bakalım. Aa, arkadaşlar bu rampayı biraz daha indirmem gerekecek.
Gito'nun bacağı havada kaldı.
Hallederiz. Rampayı biraz daha indirmek lazım. Hemen.
Buse dayan dostum.
Arkadaşlar şu kadar indireyim.
Gito bacağını bir tane daha aslında bir şey gelse düzelir.
<chuckles>
<chuckles> A! Ay!
Aa, cıkları çıktı iyice ama böyle olmaz. Oo, vurdukça vuruyor.
Aa. Ben hala oyundayım bu arada.
Evet.
Gerçekten mi?
<chuckles>
Ay gitti.
Hayır, parçaları orada bence.
<chuckles> Cesedim orada kalmış.
Hay arkadaş ya.
Oh.
Gidip rampayı biraz daha indireceğim arkadaşlar. Bu çilek de ölmek bilmiyor. Hop.
Buse dayan son satır.
Sık dişini, sık dişini.
Ay, ay nasıl şimdi şey o tarafa geçeceğim ben. Aha!
Ana!
Oo.
Kötü yere düştüm ya.
Oh be. Arkadaşlar öldünüz değil mi hepiniz? Yaşasın. <laughs>
Evet sen kazandın.
Sıra geldi bana kankalar, dinliyorum.
Necati atacak.
Aha.
Daha doğrusu Necati atamayacak.
<chuckles>
<laughs>
Dayanın gençler.
Maviş, Maviş.
Kuledekiler dayanıyoruz hadi.
Ha, atlamamız için bize bir yer yapmıştır bence.
Evet, bekleyin.
Aa, yapmış, hadi atlayalım.
Bekleyin, bekleyin. Rampaya biraz ayar vermem lazım. Bir saniye, bir saniye.
Hop.
Bir saniye, bekleyin, bir saniye.
Tamam canım, bekliyoruz.
Aa.
Git o.
Çocuk ne yapıyorsun ya?
Geldim.
Bunlar aşağıda, sen niye yükseltiyorsun?
A!
Yükselsin yükselsin Çilek, boş ver.
<chuckles>
<laughs>
Gerçekten mi?
Yani.
A! Bir saniye. Şöyle yapayım.
Canım Necati ya, kıyamam.
Lan, lan buna vuruyordu ha.
Bir saniye.
Tamam.
Evet evet.
Tamam olacağız.
Hala yukarıya vuruyor.
Hey
Bir
Bir de bir şey diyeceğim,
ya sonunda.
şey diyeceğim.
öldük zannediyor olabilir. <laughs>
Ya
Çekirdek var mı çekirdek?
O kadar yani. Bir saniye. Çekirdek dediyseniz iş kötü.
Cebimde var biraz.
Çilek seni duydu.
Bir şey diyeceğim.
Efendim canım.
Geçenlerde okulun oradan cips aldım. Hala Pokemon kartı çıkıyor.
O kadar yani.
Hadi.
Ha gerçekten mi?
Ha? iki bin ikiden kalmış.
Kızım o da bir şey mi?
Ana.
Dondurma sapından da şey çıkıyor, araba araba. <laughs>
Don.
Nasıl çıkıyor lan oraya? Nasıl sığmış o?
Sığmış işte. Bak Necati de fırlatıyor arabaları.
Bir saniye, siz neredesiniz kankalar? Bir bakmam lazım.
<chuckles>
<laughs> Huhu, buradayız.
Vay be!
Gelip gerçekten bakıyor ya, gülesim geliyor.
Ben şimdi
<laughs>
Aynen.
Hadi artık öldür bizi, ölmek istiyoruz.
Bir saniye.
Aa, arkadaşlar şaka yaptım ama cidden öldürecek.
Geliyor, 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 bekleyin. Geliyor. Evet, geliyor.
Yok be, öldüremez.
İyi bakın.
Gito niye o kadar kenarda duruyorsun Gito?
Bakıyoruz.
Kanka belki siz vurulabilirsiniz ama ben burada ölmem.
Ya bakayım sana. Çok iyi görünüyorsun.
Sağ ol Burcu'm.
Geliyor.
Oo.
Ana! Ben anladım olayı, ben anladım olayı. Bir saniye. Ben anladım.
Yeni mi anladın ya?
Evet, bir saniye.
Maviş bak şimdi ne yapacak.
Bak şimdi bak, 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 bak. Şekle bak şimdi bak, bak.
Bakıyorum.
Bir bakayım şöyle, gördüm.
<laughs>
Ya gülmeyin ya. Allah!
Bak bak çok komik.
Atıyorum, geliyor.
Evet.
Bekleyin.
Ya haber vermesen de olur.
<laughs>
Ya gülmeyin ya.
Aa!
Vurdum değil mi kanka?
Aa!
Aa!
Ne oldu?
Ulan harbi vurdu.
Ne oldu kankalar?
Vay be.
Beklemiyorduk ya. Boşluğumuza geldi Maviş.
Son gülen son gülen iyi güler.
Hepimizi vurdu. Aha çilek geldi. Arkadaşlar çilekten hiç kaçışımız yok ona göre.
Biliyorum. Dikkat edin. Çilek!
Hi.
Kafamın alnımın tasından vur beni. Hadi. Ya
Çilek seni severim bilirsin.
<laughs>
Ya abi hemen de vurulmaz ki ya. Ayıp ya.
E dedin ya.
Ya şaka da
Aa, arkadaşlar buraya araba geliyor.
Tövbe tövbe ya.
Şöyle kenarda durayım. Aa, tertemiz yaptı çilek buraları. Helal olsun sana.
Ne demek?
Yuhu!
Ne demek?
Yukarıdan uçak yerine arabalar uçuyor, gördünüz mü?
Oha.
Vay be.
Aşağı indir kanka biraz.
Başka bir şey atayım dursun. Bu ne? E, bu da araba.
O ne? Ha, o da kamyon evet.
Aynı şekilde devam.
Hop.
Kim gitti?
Hayır hayır hayır. Ya hayır arkadaşlar hayır.
Oh, oh pırtladı pırtladı gittiler.
Aa.
Gito sen de mi öldün?
Evet arkadaşlar ya, şu ana kadar valla kazanan yok galiba.
Evet. Evet.
Aha. Vay vay vay. Arkadaşlar şimdi Gito atış yapacak.
Sıra kimde? O! Ben geri kaçıyorum. Gito kesin vurur abi.
Füze gibi yükseltti.
Evet. Ya Gito, ilk seferinde beni vurman şart mı abi ya?
Hop, teşekkürler bana açtığın yer için. <laughs>
Neden yani, neden?
Çok güzel yerde duruyorsun.
Kuş gibi avladılar seni.
Kendimi Calimero gibi hissediyorum. Ama bu haksızlık.
Vay arkadaş. Açtı buraları ya. Anne. Ben şurada durayım. Gito'nun taktiği arkadaşlar. Hop.
Dip.
Aa!
Vay be.
Uçuyorum her seferinde ya.
Hı hı.
Ee Gito?
E Maviş?
<chuckles>
Hayır.
Ne oldu Maviş? <chuckles> Ha, biliyorum öleceğini.
Öldüm canım.
Şimdi mavişte.
Şimdi görersiniz.
Maviş vuramazsın ki.
Küçük abi lütfen övme artık.
Evet, ben şöyle duracağım ya. İlk seferde ben değil. Gito sen yap.
Arkadaşlar bakın şimdi onlara ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Şunu yapacağım canım.
Geliyor.
Ay ne çok bir şey yaptı.
Bir şey olmadı.
Maviş bizi vuramaz.
Gerçekten mi?
Evet. Maviş rampayı yukarı kaldır.
Demek öyle düşünüyorsun.
Evet. Oho!
Ha?
Sağ ol ya.
Kesin o çilektir ha yukarıdaki.
Sağ ol ya.
<laughs> Evet.
Vay arkadaş.
Gito da Gito da duruyor.
Gito duruyor evet önde, onu görüyorum. Evet arkadaşlar şimdi bu rampanın biraz inmesi gerekiyor. Oo, şu anda çünkü üstten geçiyor artık.
Ay ay. Hadi Maviş ya, biraz hızlı da.
Tamam tamam. Acele etme canım, öleceksin. <laughs> Ya çok üzülüyorum ya. Bak beni böyle şey yapıyorlar. Şimdi bak, ben üzüleceğim gene. Öleceksiniz, ben acıyacağım size.
He.
Hop.
Vay vay vay. Bir tanesi öldü arkadaşlar.
Ben.
Gito.
Çilek dayanıyor.
Tamam.
Dayan Çilek dayan.
<laughs>
İki gün dayanırım en fazla.
<chuckles>
Sonra çürüyebiliyorum. Nereden atacaklar? Allah.
Ana!
Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Çilek şarkı söylüyor artık Maviş.
Wow!
A!
Üzgünüm Çilek.
Ih, canım gitti lan gerçek anlamda.
Artık gerçekten cennetten çiçek toplar.
Evet, sıra efsanede.
Ya.
Kim o?
<laughs> Kendine efsane dedi. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar ben şurada azıcık uyuyacağım.
Gito Gito, Gito geliyor.
Sıra peri, pelerinli de.
Ne güzel uyuyorsun sen öyle.
Geliyorum. Evet, şöyle bir bakayım kanka. Merhaba kankalar.
Merhaba merhaba artık atsan diyor.
Acaba ne atacak?
Geliyor.
O yükseltme yetmedi ama sen bilirsin.
A, evet yetmedi ya.
Anam kendi kendime intihar ediyordum artık.
Gito'ya baksana ya, çok tatlı uyuyor.
Harbiden. O kadar. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bu bana bir hakarettir. Hakarettir. Çünkü neden? Gito benimle dalga geçiyor şu an.
Olabilir.
Ben şimdi sorarım.
Ay, geldik mi Maviş?
Ha, geldik canım.
Bekleyin, bekleyin.
<laughs>
Bekleyin şimdi geliyor, geliyor bekleyin.
Maviş ben bir beş dakika daha uyuyayım.
Allah'ım, hayır olamaz.
Ne oldu?
Ben yaşıyorum.
Hâlâ mı?
Ne?
Çilek sonuna kadar diren, seni izliyorum hadi. Arkadaşlar Çilek burada bakın.
Geliyor.
Neco da burada.
O! Bir saniye. Bir ince ayar istiyor kanka. Bir saniye.
Tabii tabii bekliyoruz biz.
Bir saniye geldim. Evet. Şimdi geliyor. Hâlâ mı hayatta?
Hala Çilek iyi görünüyor. Evet.
Hâlâ mı hayatta?
Evet.
Wait.
Şimdi sorarım. Geliyor.
Aa!
<chuckles>
Vay be. Çilek ya, nasıl öldün öyle?
Tır çarptı.
Çilek buraya, yumruk havaya. Heh.
Hop.
Ben ben şuraya bir şezlong atsam olur mu?
Bir atayım da dedim.
Gito yine uyuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ana! Gito uyan, uyan, çilek atıyor uyan. Ben değilim.
O bizi, o bizi vuramaz.
Uyan Gito.
Çilek. Aa, bir dakika, gökyüzüne bir şey mi fırladı?
Evet çok havaya uçtu.
<laughs> Çok tatlıydı ya.
Çilek, Gito uyuyor.
Aa, gezegen uçtu.
Hamburger atıyorum yiyin diye.
Aa, hamburger atıyor.
Vallaha uyuyor.
Aa, ya ne kadar iyi kalpli ya.
Yiyin.
O hamburger bir tane daha atar mısın canım?
Bir tane daha, bir tane daha.
Tabii.
Tüh, yakalayamadım ya.
Dur atıyorum dur.
Tam ağzıma ağzıma ağzıma.
<laughs>
Dur bekle öyle ağzına geliyor. Ay dur aşağıda kalmış.
Aa, vay arkadaş, hamburgere bakın siz.
Ben öldüm.
Git tam ağzına geliyor. Abi çok yukarıda.
Ama çok havaya gitti. Kuşlar yiyecek onu.
Evet hiç gelemiyor ağzıma.
Sen de sürekli yer değiştiriyor.
Evet. Kim düştü?
Maviş yedi.
Ya bari hamburger yanıma düşseydi.
<chuckles>
<laughs>
O! Gito hâlâ hayatta. Direniyor.
Gito kaç tane hamburger yedin?
Oha, ağzıma girdi.
O! <chuckles>
Of ya, tüh.
Ağzıma girdi Maviş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Jenga oynadık ve çok eğlendik. Ve videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. A! Gidiyoruz. O!
Oo, feci şekilde öldük. Gito bay bay canım.
Bay bay canım.